Birkaç ay daha geçti. Yine davet edildim. Yine aynı prosedürü izledim ve fabrikaya giderek Osman Bey'le görüştüm. Bu defa konuşmayı Osman Bey başlattı. Osman Bey'in söyledikleri tam olarak şuydu. Oğuzhan Bey, sormayın başımıza gelenleri. Alt işveren firma çalışanların maaşları, mesai alacakları, prim ödemeleri, kıdem tazminatları, yıllık izinleri gibi aklınıza gelen ne varsa ödemeden sözleşmelerini feshetti. İşveren primleri, gelir vergileri gibi hiçbir kanuni ödemeyi yapmadı. Çalışma Bakanlığı'na on milyon liranın üzerinde ceza ödedik. doksanın üzerinde personel iş mahkemesinde dava açtı ve hak kayıplarının asıl işveren tarafından, yani bizden karşılanmasını talep etti. Çok büyük sıkıntı oldu bize bu iş. Peki ne oldu sonuçta? İhaleyi yine kazanamadık. Yine teminat mektubunu almak için fabrikaya gittim. Yine matematiğine uygun olmayan bir fiyatla başka bir alt işverene verildiğini öğrendim ve Osman Bey şunları söyleyerek e, fabrikadan ayrıldım. Bundan sonraki ihale süreçlerinize bizi davet etmezseniz minnettar oluruz. Çünkü davetinize icabet etmezsek biz size ayıp etmiş oluruz. Lakin siz davet etmezseniz kimse kimseye ayıp etmek zorunda kalmamış olur.